Merhaba arkadaşlar. Bugün Y sesiyle ilgili hece birleştirme çalışmamız var.
Hangi sesle ilgili?
Y.
Evet, yeni hecelerimizi oluşturuyoruz. O söylediğin sesle ilgili Zeynep, ben çok söyleyemiyorum bunu. Tamam mı?
Tamam.
Birazdan heceleri oluşturunca onun içinde söyleriz.
Tamam.
Yine bağıracak mıyız?
Bağıracağız tabii. Bağırmadan olur mu?
Olmaz. Hep beraber mi bağırıyoruz?
Evet.
O zaman bağırarak başlayalım Zeynep. Bir tane E sesi yazalım buraya.
Tamam. E sesimizi yazdık.
Yanına bir de Y.
Y.
Evet. Bu ikisini birleştiriyoruz.
Şimdi bunları birleştiriyoruz altta. E'mizi buraya taşıdık.
Taşıdık. Güzel.
Y'mizi de taşıyalım.
Onu da onun yanına yazalım. Ne oldu bakalım?
Ey.
Evet. Ey.
Ey.
Ben hangisini gösterirsem onu.
Tamam.
Ey.
Ey.
Bitmedi. Uzatalım.
Ey.
İyi, uzatalım bunu. Bağıracağız.
Ey.
Ey. Değil mi?
Ey.
Ey. Evet. Hecemiz hazır.
Ey.
Ey orada. Bir tane daha yazalım. A sesi yazalım.
A sesi.
Yanına yine Y.
Y sesi.
Evet.
Şimdi bunları altta birleştiriyoruz.
Birleştirelim. A'yı yazdık.
A'mızı taşıdık. Y'mizi de taşıyalım.
Evet. Evet, ne oldu bakalım?
Ay.
Ay, değil mi?
Ay.
Şu A. Ay.
Ay. Ay.
Evet, ne olmuş Zeynep?
Ay.
Ay. Ay.
Ay.
Ay, bir yerimiz acıyınca da ay diyoruz.
Ay diyoruz.
Gece gökyüzünde de görüyor muyuz?
Görüyoruz ay.
Gökyüzünde gördüğümüz.
Yıldızlarla birlikte görüyoruz.
Evet, gökyüzünde de gördüğümüz bir ay var. Acaba bu hangi ay? Evet, ay.
Ay.
O yazalım Zeynep.
O.
O.
Yazdım.
Yazdın. Yanına bir de Y.
İ.
Yazdık.
Şimdi bunları altta birleştiriyoruz.
Birleştirelim.
O'muzu buraya taşıyalım.
Yine ne yaptık? Yine o'yu tersten yaptık.
İ.
<laughs> Evet. Ay, değil mi? Ay diyeceğiz. <laughs>
Ay.
Evet, o'yu tersten yapmıyoruz. Ona dikkat ediyoruz. İyi de yaptı yanına Zeynep.
Hadi okuyalım.
Evet. Okuyalım.
Oy.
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 Oy. Bu o zaten.
Oy.
Oy. Bu da iyiydi.
Oy. Evet.
Oy. Ne olmuş?
Oy. Oy.
Oy.
Oy.
Oy Zeynep, oy.
Oy.
<laughs> Oy baba oy.
Oy.
Al bakalım.
Oy.
Oy da hazır. Şimdi bu sefer de i ile başlayalım.
Tamam. İ.
Yanına bir de E yazalım Zeynep.
Tamam. Altta birleştirelim.
Evet, birleştirme senin işin.
İ'mizi taşıdık.
Taşıdık.
E'mizi de taşıyalım.
Onu da taşıyalım yanına.
E.
Evet.
Okuyalım.
Okuyalım bak. Bu neydi? Y.
İ.
Bu ne?
E.
Böyle okumayacağız. Y, E, Y, E demeyeceğiz.
İ. E. E.
Ne diyeceğiz?
Y.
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 Y. Şimdi dur bakalım. Uzatacağız. Bağırıyoruz.
Tamam. Y. Y.
Az bağırıyoruz.
Y.
Y, değil mi? Y. Çok uzatmazsak artık önce hissetmek için uzatıyoruz. Sonra artık e, çok uzatmıyoruz.
Y.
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 Y. Ben sadece hissetmen için diyorum. Y.
Y.
Evet. Y. Y. Al ye.
Y.
Al ye. Ha, al ye. Al ye. Yemek ye.
Aa, alıyoruz, yiyoruz, alıyoruz, yiyoruz.
Ya Zeynep. Evet. Y.
Yi.
Ha, bir sürü hecemiz var.
Tamam.
Bir sürü.
Bir sürü.
Y. A yazalım yanına da.
Aa!
Acaba ne olacak ya?
Acaba
Yazalım bakalım buraya. Bunu buradan alalım, taşıyalım.
yazalım. İ'mizi taşıyalım.
Taşıdık.
A'mızı da taşıyalım.
Taşıyalım A'yı da yanına.
Ne olmuş okuyalım mı?
Okuyalım.
Baştakini hissedelim. Özellikle A'yı zaten artık çok iyi biliyoruz.
Tamam. Evet. Ya. Ya.
Nefes al. Nefes ver. Evet. Çok zorlama kendini.
Ya. Ya.
Evet. Ya.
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 Ya. Ya Zeynep ya. Evet. Ne vereyim, bir tane yerimiz kaldı.
Ne vereceksin acaba? Çok merak ediyorum.
U.
Uuu. Yazdım.
İ.
İyi.
İ. İ çıkarmıyoruz canım, değil mi?
Birleştirelim.
Y demiyoruz. İ çıkarmıyoruz. Böyle hey derken ki sondaki i gibi hey, i.
Evet.
Evet, öyle diyoruz ama tabii mikrofonda nasıl çıkar onu bilemiyorum.
<clears throat>
Birleştiriyoruz Zeynep.
U'muzu taşıyalım.
Taşıdık.
I'mizi de taşıyalım.
Onu da taşıdık. Ne oldu? Şu U'ydu değil mi?
Okuyalım. Evet.
U, bu I.
İ.
Uy gibi bir şey oluyor herhalde. Bakalım.
Evet.
Uy.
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 Ne olmuş?
Uy. Uy.
Uy. Ne olmuş?
Uy.
Hı, uy. Başka hecelerimiz de var. Onlara bakalım da uyu vermedim mi ben sana?
Var mı? Vermedin.
Vermedim. Al bakalım. Uy.
Uy.
Evet, sıradaki hecemiz neymiş bakalım.
İ. İ.
Ne oluyor?
İ.
İ. Değil mi? İ.
Evet.
Aynı mantıkla birleştiriyoruz. Bir tane sonda, bir tane de başta. Al bakalım Zeynep. Bu ne oluyor bakalım?
Okuyalım. Yo. Yo. Yo.
Yo.
Yo.
Yo. Evet. Yo.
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 Yo. Yo oldu. Evet. O kaçtı.
Aa, kaçtı.
Düşürdü. Yakaladın mı Zeynep? Evet, Zeynep yakaladı.
Yakaladım.
O diğer heceyi kapatmayalım istersen. Şöyle hepsini göründüğü kadar gösterelim. Evet.
Ü.
Üy. Ü'yü çok uzatmayalım artık.
Ü.
Üy.
Ü. Ü. Ü.
Önemli olan Y'yi hissedebildiğimiz kadar hissedelim bugün. Tamam mı Zeynep?
Tamam.
Evet. Görünüyor. Evet.
İ.
Y. Y.
Y. Y. Y.
Y. Y.
Evet.
Y.
Daha bitmedi Zeynep.
Bu çokmuş.
<laughs> Daha bitmedi artık hecelerimiz böyle çok. Evet.
Okuyalım.
Okuyalım. Görünüyor mu?
Hep beraber okuyalım.
Göründü. Evet.
Yu. Yu. Yu.
Yu.
Yu.
Evet.
Y. Y. Y.
Yü. Bu kadarcık. Hecelerimiz bu kadar.
Tamam.
Diğer sayfaya geçelim. Bu hecelere ne yapalım? Bu kısa kelimeler oluşturalım bu sefer.
Kelimeler oluşturalım.
Diğer sayfaya geçiyoruz.
Aa, tamam.
Sayfamız açıldı Zeynep.
Tamam.
O zaman i yazalım buraya.
İ.
İ. Sadece i.
Tamam.
Hadi bakalım.
Yazıyorum.
Yaz. Yazdın mı? Ne yazdın?
Yazdım. İ.
İ. Şimdi bir de yeni öğrendiğimiz hecelerden y. Y.
İ.
Evet, y.
İ.
Bunlara artık ben karışmayacağım. Sen bize birleştireceksin.
Tamam.
İ ve Y'yi.
Tamam. İ'mizi, i'mizi taşıyalım.
İ. Evet.
Y'imizi de taşıyalım.
Taşıyalım.
Okuyalım.
Okuyalım.
İ, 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 İ,
İyi oldu değil mi? İ, İ, İ.
İ.
İ yazdık. Şimdi de ne yazalım? Yeni bir kelime daha yazıyoruz.
Ne yazıyoruz?
Yeni bir kelime daha yazıyoruz.
Ne yazıyoruz?
Y.
Y.
Y. Yanına ne yazalım diğer kutucuğumuza buraya?
Tamam.
Evet, yeni bir kelime yazıyoruz bakalım.
Bakalım ne olacak? Y'mizi taşıyalım. Y. Y. Y.
Y
N'yi de yanına yazalım.
yazalım.
Ni. Okuyalım.
Okuyalım. Ye.
Ye, ni, ye, ni, ye, ni, yeni.
Yeni. Sana ne demiştim ben?
Yeni bir kelime.
<laughs> Evet. Yeni bir kelime daha yazıyoruz demiştim Zeynep. Evet. Şimdi uy. Uy.
Uy.
Uy. Uy.
Uy.
Evet. Böyle yazarken hissedemeyen varsa böyle söylemek gerekiyor. Uy diye. Değil mi? Şimdi Zeynep hissetti mesela.
Evet.
Hissetmeseydi ben tekrar tekrar söyleyecektim ona. Uy diye. Ama yazdık. Uy, ku, ku, ku,
Uy. Ku. Ku.
ku.
Yazdım.
Uy, ku. Birleştirelim onları. Uy ve ku'yu.
Tamam. Uyumuzu yazalım.
Yazalım. Evet.
Ku'yu da yanına ekleyelim.
Ekleyelim.
Okuyalım.
Okuyalım. Uy, ku, uy,
Uy, ku. Uy, ku. Uyku.
uyku oldu. Güzel. Y yazalım Zeynep bu sefer de. Y.
Ye.
Y. Y.
Ye.
Y. Ne yesem ki?
A.
Mek yazalım şimdi.
Mek.
Mek. Mek. Ne yesem acaba?
Mek.
Evet. Bunları birleştirelim. Biraz bu taraftan başla istersen, sığdıramazsan.
Tamam. Y'mizi buraya yazıyoruz.
Y. Değil mi bu? Y.
Y. Mek'i de yanına yazalım.
Ne yesem acaba? Ne olmuş bakalım?
Okuyalım.
Okuyalım.
Ye. Mek. Ye. Mek.
Ye, mek.
Yemek.
Ne olmuş?
Yemek.
Ne yesem diyordum. Yemek yemek lazımmış o zaman Zeynep. Evet, yemek de yazdık. Ama yemek yok Zeynep, biliyor musun?
Yok mu?
Yok. Yo yazalım.
Yok.
Yo. Artık yemek yoksa da yaparsın sen bana bir şeyler.
Yaparım tabii ki.
Evet. Yo.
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 Ya.
Evet. Şimdi bunları birleştiriyoruz. Yo ve sesini.
Hadi.
Hadi bakalım.
Yo'yu yazalım.
Yo.
Mızı da yazalım.
Yazalım. Ne olmuş? Yok.
Yok. Yok. Yok.
Ne olmuş?
Yok.
Yok olmuş. Yemek yok olmuş Zeynep. Yok.
Yok olmuş, uçmuş.
Sana yemek yok dedim bak. Sana yemek yok dedim.
Yok.
Biraz ipucu vermiştim. Evet. Son kelimemiz ay.
Ay.
Evet. Ay. Ay.
Ay.
La. La.
La.
La. Şimdi Zeynep burada ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Benim bir arkadaşımın ismi çıkıyor yine. Onu söyleyeyim baştan.
Aa. Tamam. Ah.
O zaman neyle başlayacaksın?
Büyük harfle.
Büyük harfle şimdiden söyleyeyim ben sana. Bir isim çıkacak.
Tamam. Ayı yazayım.
Yaz.
Ama büyük harfle başlıyorum.
Büyük harfle başla. Ay.
Ay yazdım.
Ya burada küçük harfle ay yazılıydı. Ben Zeynep'e bir isim çıkacağını söylediğim için Zeynep hemen büyük harfle başladı ve ay yazdı. Yanına ne yazacağız?
La.
La.
Ne oldu bakalım?
Okuyalım.
Ay.
Ay, la. Ay, la.
Ne olmuş?
Ayla.
Ayla. Evet. Ayla'yı da yazdık. Var mı Ayla diye arkadaşım?
Yok.
Bizi izleyen arkadaşlarından var mıdır?
Vardır belki. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.